Merhaba sevgili dostlar. Ben Onder Karakis. Tanıyanınız vardır. Tanımayanınız için de kendimi tanıtayım. Ben Onder Karakis, fizyoterapistim. Omurga rahatsızlıklarıyla alakalı videolar çekiyoruz. Şu anda psikoloji, psikoloji öğrencisi olmam vesilesiyle, sebebiyle fizik tedavi ile psikolojinin arasına bir bağlantı kurabiliyorum, yani köprü. Ve birleştirip birbirinden aynı baldaki arılar gibi, hani nasıl bütün çiçeklere konuyorsa ben de bir oraya bir konu oraya bir buraya konup oradan bilgileri alabiliyorum o şekilde. Arkadaşlar bugünkü konumuz şu. Stres, agresiflik, korku, aşırı sinir hali felce sebebiyet verir mi? Hastalığa sebebiyet verir mi? Bunun cevabı arkadaşlar direkt alakası olmamasıyla beraber indirekt alakası var, mevcut. Bunun sebebi ise şu. Örnek veriyorum. Şu anda ben gayet rahatım, keyfim yerinde. Herhangi bir sinir şeyim yok, herhangi bir düşüncem yok. Nötrüm yani. Nasıl nefes alıyorum? Gayet iyiyim. Kendimi iyi hissediyorum. Nefes uzun, yavaş alıyorum. Vücutta her şey okey. Sistem olması gerektiği gibi çalışıyor. Kan yeterli derecede sirküle oluyor. Oksijen yeterli derecede kaslara, sinirlere ulaşıyor, eklemlere ulaşıyor. Ancak ne zaman şu an geldiğinde, bir düşünce geldiğinde, bir agresiflik olduğunda, bir sinir anı olduğunda ya da bir kavga anında ne oluyor? Ya da bir korku anında ne oluyor? Farkındaysanız nefes alıp veriş hemen kısalmaya başladı. E ne olacak bu kısalma anında? Oksijen kan daha hızlı pompalandığı için oksijen belli yerlere gidiyor. Yani bütün vücuda tam anlamıyla dağılamıyor. Çünkü o e, şey halinde değilsiniz. O bu e, rahat ha, halde değilsiniz. Şey anındasınız. Yani acil durum anındasınız. Oksijen belli yerlere, en önemli yerlere e, gönderiliyor. Kan yer gerekli en önemli yerlere gidiyor. E, ve tam anlamıyla vücuda dağılmıyor. Dağılmadıktan sonra bu buraya kadar okey. Buraya kadar okey. Yani insan elbette ki sinirlenecek. Elbette ki e, nasıl diyeyim e, korkacak. Elbette ki bu duyguları yaşayacak yani biz insanız yani. Allah bize boş boşuna bunu vermemiş. Ancak bunu biz ne zaman kronik hale getirirsek o zaman problemler başlıyor. Yani biz kişisel olarak kendimize agresifliği, sinirlilik halini sürekli olarak aktif olarak sürdürürsek ve bunu huy haline getirirsek ve sürekli biz agresif olursak her şey sinirlenir. Her şeye böyle bir şey hani havadan nem kapacak ne, neydi o şeyi de unuttum. Yani o hale getirirsek kendimizi ne olacak? Artık sürekli bir agresiflik hali, sürekli bir sinirlilik hali, sürekli bir düşünce hali, şu olursa bu olursa bilmem ne olursa sürekli bir kavga hali ne olacak? Ve nefesimiz de kısalacak ve bu nefes tarzına alışacağız. Hızlı nefes alıp verme. Yani bunu sürekli hale getirdiğimiz zaman ne olacak? Oksijen bütün kaslara yeterli seviyede gidemeyecek. Ee, kan dolaşımı yeterli seviyede olmayacak kanla e, şey kaslara, kaslar yeterli seviyede beslenemeyecek, sinirler e, sinir iletişimini sağlayamayacak, reseptörler bozulmaya başlayacak ve ne olacak? Vücutta bir şeyler ters gitmeye başlayacak. İşte siz yüksek tansiyon hastası olacaksınız vesaire bilmem ne derken ne olacak? Belli bir zaman sonra kalp kalp çarpıntısı, kalp krizi, felç gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Bunun sebebi işte stres, sinir direkt olmasa da zamanla zamanla senelerin geçmesiyle ve sizin de bunu alışkanlık haline getirmeniz aslında bunun şeyidir yani. Temel sebebi budur. Temeli budur. O zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? İnsanlar tabii ki yani polyannacılık değil yani enerji işte affirmation. Ya ben çok iyiyim, ben çok güzelim bilmem ne. İstediğin kadar sen bunu söyle kendine. Sen bunu ancak kendini aldatacaksın. İlla ki bu korkuyu, siniri yaşaman lazım. Ama bunu kronik hale getirmemen gerekiyor. Kronik hale getirdiğin andan itibaren problem orada başlayacak arkadaşlar. O zaman bu duygulara elbet, elbette ki yaşayacağız. Biz insanız ancak kronik hale getirmeyeceğiz arkadaşlar. Olay bu kadar basit.